3, 4.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün neydi adı? Ha, Ömer. Ömer'le beraber video çekeceğiz. Ama değişik bir oyun. Evet, tutuyoruz bir de. <laughs> Evet diyor. Kendisi Discord'dan benimle konuşuyor ama sesi de duyuluyor normalde ama benimle konuşmak, yani videoda konuşmak istemiyor. O zaman gel Ömer. O üçlü gel gel. O ikili. Hadi gidiyoruz.
Hadi başlayalım.
Aşağıda. Ha, konuştu. Tamam. Asla konuşacak o da.
Neden arada sen konuşabilirim. Bazen konuşmuyorum.
Evet.
Konuşmuyorum. Ha, evet. Aynen. Tamam, kamerayı bana satsana ya. Ha, okey.
Hayır, ben çekeceğim ben. Kamerayı ben alacağım. Ver.
Hadi kanka gel gidelim.
3 tane aldım ben. Ver. Ver onu. Kamera bende, ver. Hadi vereyim.
Ay kanka ben ne olsun?
Hayır, ben video çekelim, ver. Sen ışıkçı ol, ışık. Al şu ışığı.
Yok oğlum.
Hayır ya, video çekiyorum ama. İyi ben. Sen tek başına git. Bu nerede fener?
Gel gel. Gel gel.
He, fener tamam. Ver ya. Heh. Al sen şu ışığı. Sen ışık şey yap. Bas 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 bas. Tamam. Gidiyoruz. Böyle
Açıyoruz arkadaşlar.
beraber video çekeceğiz. Şimdi şöyle arkadaşlar. Canavarların videosunu çekip ünlü olacağız. Öyle bir amaç var. Ve uzun zamandır video çekmediğim için video çekmeyi unutmuşum.
Ya böyle, ben böyle bir tane canavar mı?
Gel gel. Bunlar en azından çok bulmuyor. Ya bunları çektik. Tamam, bunlar yeter daha. Şimdi aşağıda biraz daha canavar var.
Bana arkadayım.
Onları çekeceğiz. Gel gel gel. Aşağı gel.
Ne? Ben diyorum.
Ya onlar zaten çok vurmuyor. Gel gel. Koşarak gel. Shift'e basılı tut. Burada örümcek vardı galiba. Şu an yok. Örümcek başka yerde. Aha.
İyi kaçtım abi.
Örümcek geliyor. Sesi geliyor. Burada geliyor. Buradan. Burada örümcek var.
Bana inşallah tutarlı gelmez.
Evet, çatalcı çok zor. Çatal diyelim sana. Çatalcı değişik oluyor.
Çatal mı satıyor?
Neredesin kanka?
Ya ben bayağı karışık yerlere gidiyorum.
Kanka düz mü yürüyeceğim böyle yoksa sağdan mı?
Ha gördüm seni. Bence düz yürüyelim ya. Yolumuzu kaybetmemek için. Örümcek var ama nerede?
Hı.
Sesi geliyor. Tıt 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 diye ses geliyor. Nerede? Bu arada ben şu şeyleri bulurken siz de abone olup like atıp yorumlara güzel şeyler yazıp bildirim açmayı unutmayın.
Ay geldi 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 geldi. Ha geldi kaç.
İki tane var.
Oha! Kaçsana.
Lan kaç. Aa bunlar öldürüyor bir de.
Kaç kaç.
Bunlar kötü örümcekler.
Kaç gel gel. Lan gel gel.
Buraya çıkamıyor. Hayır bunlar buraya çıkamıyor. Bunlar örümcek ama örümcekler de. Normal tırmanabilir ama tırmanamıyor.
Hı.
<laughs>
Ya hadi oğlum ya.
Ama bunların gitmesi lazım. Ben koşacağım o zaman. Allah Allah Allah.
Oo, ben de geldim.
Biraz daha bulmamız gerekiyor.
Ben kendimi çekiyorum.
Bu çok az. Bunlar çok az.
Ben kendim, oo kendimi çektim kanka. Kendimi çektim.
Örümcekler az bu arada. Yani daha çok şey çekmemiz gerekiyor. Örümcek bir de en az görüntülenme veren canavarlardan biri. Çok az görüntülenme veriyor. En fazla 20 falan veriyor. Ha çatalcı. Ha çatalcı. Buga sokacağım onu. Olmadı.
Hadi.
Hayır tek attı.
Oo.
Çatalcı ben tek attı. Çabuk kamerayı al. Çabuk kamerayı al. Ben üstünden zıplamayı deneyecektim. Zıplayamadım. Lan kaç.
Daha örümcekler geliyor.
Hadi biz bir daha yapalım. Evet. Yüzeye de yüzeye.
Geliyor.
Yüzeye de.
Nereye?
Tamam.
Ben kamera bende olsun ya. Kamera ver ya. Bu sefer bende olsun.
Abi bütün yok ki kamera.
Hı, oldu ya. Teker teker.
Ha uyumamız gerekiyor. Dur. Oyun böyle bug'a giriyor. Yatağa yat. Yatağa yat yatağa.
Yaptım.
Ben değiştireceğim tipimi.
Kanka bizim evimizde Allah.
Şu heykelin şeyle aynı yaptım. <laughs> Ya ver kamerayı ya.
Kanka arka.
Ya bak video dışı veririm. Sen hep kamerayla oynarsın tamam mı? Sen çekersin. Söz.
Tamam al.
Tamam.
Oo maşallah tekrar aldı.
Söz video dışı istersen sen çekeceksin kamerayı.
Bu kadar sen ne olsun?
Tamam.
Yani ben videodayım diye şimdi şey yapıyorum. Gel gel.
Ha gel topu da alalım. Topu da al.
Aa, top geliyordu ya. At. Top da gelsin bize. At topu. <laughs> Oo, nasıl atış?
Boş ver hadi.
Bom. Neyse gidiyoruz. Hayır kapanma. Lan. Dün dün dün.
Gel gel.
Tamam. Hadi gelecek miyiz artık? Ha geldik.
Ben sen su içiyorum, su içiyorum, müsait değilim.
Müsait misin?
Bekle beni.
Yok ki zaten bir şey. Örümcek var şuradan. Yine iki tane aynı harita bu. Tamam yeter.
Gelsin bakayım. Bana kendimi çekiyor mu?
Tamam çek onları.
Kanka tamam arkamda koş.
Örümcek korkum var oğlum. Şimdi çatalcı en ilerideydi.
En sinir bozucu karakter. Değil mi?
Ne?
Sadece en sinir bozucu karakter.
Evet, örümcek en sinir bozucu ve çatalcı en sinir bozucu karakter.
Böyle sinir bozucu ki.
Evet. Çatal bir de çok sıkıntı yaratıyor.
Ha var mı çok fena mı? Böyle bir şey mi var?
Tek yiyor. Bazen tek yiyorum.
Ben çok Allah'tan korkarım lan. Küçük kaplumbağa.
Tamam, bunu çektik. Yeter daha. Ya bunlar azar azar çekeceğiz işte. Çok çok çektiğimiz zaman bir işe yaramıyor.
Abi gel gel bunun ismini küçük kaplumbağa verelim mi?
Tamam, küçük kaplumbağa olsun ondan. Gebeş kaplumbağa gibi. Gebeş kaplumbağa.
Hadi gel gel.
Bunun gebeş kaplumbağa olsun adı. Çok güzel bir isim. Hem yavaş. Ben bu canavarı çok seviyorum. Çok yavaş ve bizi kucaklamaya geliyor.
Ha, o sırada gibi.
Ve çatalcı nerede? Çatalcı nerede? İstifa etmiş galiba. Ha burada oha! Bu çok iyi. Bu iyi görüntülenme veriyor. Fişek gibi. Çok güzel.
Neredesin?
Ama az vuruyor bir de. Ve hızlı biraz.
Neredesin?
Şu an çok kötü bir yerdeyim. Gelmen iyi olur benim için. Ben öleceğim. Enerjim de bitik bitik duruyor. Bunun videosunu çok çekmem gerekiyor. Güzel. Güzel görüntülenme veriyor. Aha burada gelemiyor.
Lan geliyor. Gelemiyor. Aa, bıçağı varmış bunun. Ya ben bunu yeni fark ediyorum. Bıçağı varmış. Dur geliyorum sana doğru. İnşallah.
Neredesin?
İnşallah doğru yere doğru geliyorumdur.
Abi göz var. Hızlı koşuyor.
Göz biliyorum onu. Seek gibi.
Ben çok korkunç ya. Öldüm öleceğim.
Ben roketin oraya doğru gidiyorum. Oradayım.
Öldüm gel öldüm öldüm sen de öldün.
Ben şu... Ay ölmeyeceğim ben. Gerek yok. Şu roketle...
Kanka sen ölmezsen devam ediyor muyuz? Devam edebiliyor muyuz?
Evet. Ben biraz daha aşağı ineyim ya. Daha 55 batarya var.
Kanka sen ölmezsen devam edebiliyor muyuz?
Evet. Yani bir kişi kalsa bile devam edebiliriz. Enerji box tamam. Koş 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 koş. Sen gözü nerede buldun? Dümdüz.
Kanka.
Canavar gelmesin mi? Ha efendim.
Sen niye gitmedin ki?
Neyse ben dolaşıyorum. Neredesin lan?
Kanka herhalde böyle burası.
Gebeş kaplumbağa. <laughs> Ne yapıyorsun burada? Ha göz de var yanında. Gebeş kaplumbağa yanına arkadaş bulmuş.
Bak kanka ben oradayım.
Evet gördüm. Bu da iyi. Bu da iyi veriyor ama çok hasar veriyor.
Göz bayağı şey ya zor.
Ama iyi görüntülenme veriyor. Ben öleceğim. Ben öleceğim.
Bak arkamda. Çeksene.
Onlar görmüyor beni. Çekiyorum çekiyorum. Hor yapıyor bana göz. Şimdi, tamam yeter ya bu kadar. Çatalcıyı da bulursak yeter. Bir ömür yeter ya. Bayağı bir görüntülenme alacağız. Bu da en iyisi kaçayım ben. Çok sıkıntı bu. Ha gidiyorum ben. Ama keşke çatalcıyı da bulsam. Ben bulamadım.
Kanka.
Bay bay size bay bay. Görüşürüz. Hatta bunun videosu biraz daha çek.
Kanka bu arada orada örümcekler var. Yani dikkat et.
Yok ya şey yapmaz. Allah. Hayır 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 hayır. Ya ne yapıyorum ben? Hadi Allah'a emanet. Gidiyorum. Aa doğru örümcekler var.
Aç! Uy! Tamam da.
Tamam.
Tamam okey, çok iyi olur.
Şimdi bunun CD'si sen de geleceğim bu arada. Evde doğdun değil mi? Ben bunu atıyorum.
Hı hı.
CD yapıyorum.
Tamam versene büyük bir kamerayı ya.
Tamam. Şimdi sende olsun sıra.
Ben telefonu dışarı çekerim. Belki işe yarar biliyorum. Nerede?
Tamam ya. Kamera sırası sende olsun hadi. Hadi kıyamadım.
Ver bana. Lan lan.
Video izliyoruz şu an. Görüntülenme şu an uçuyor uçuyor. Ama çok değil. Ama artıyor baya.
Bayağı mı?
Baya artıyor şu an. İyi. Gebeş kaplumbağa. <laughs>
<laughs>
Bu işte bak görüntülenme sayısına baksana çok hızlı yükseliyor.
Oha!
Bu canavar epik canavar. En iyi.
Ha.
Ya çatal ve bu canavar ve şu göz olan epik. Onlar legendary. Çok iyi. Bak şimdi göze geleceğiz. Baksana. Görüntülenmeye bak. Uçuyor.
Oha! Evet biliyorsun gerçekten. İlk kez yapıyorum. Yapıyorum.
Bir de biz galiba yapamayacağız. Bilmiyorum. Bu da ikinci kez çektiğimiz için sayılmıyor. Ha düştü. <laughs> Bak düştüm işte. <laughs> Ve burada bitiriyoruz.
Ama bitmiyor. Örümcekler var.
Daha örümcekler var. Örümcekleri çekmemişiz. Yok çekmişiz galiba, hatırlamıyorum. Neyse bitiyor.
<laughs> Hadi ver ver.
LOL yapıyorum. Tamam.
Versene. Yani para lazım.
Uyumamız gerekiyor. Gel gel.
Para lazım. Lan kamera.
Kamera yok ki. Attım ona. Gel uyuyacağız sonra gelecek.
Gel nereye?
Ya şu CD yapma yeri var ya öyle attım. Atmak gerekiyor.
Gitme. Tamam ben almadım.
Ha, atın bak al.
Ver.
Al. Ya şimdi 460 paramız olmuş.
Uy.
Ne alalım? Işık alalım.
Kanka ben sağ klik yapınca düzgün mü çekiyor?
Evet daha iyi çekiyor. Alttan çekmiyor. Ama boş boş da çekme şu an. İstersen bir giriş yap. Giriş.
Yok yok ya.
Ben yaptım ama iyi.
İlk başta çekeyim kanka. Dur. Mouse böyle aldım. Kırmızı oldu.
Bak.
Mouse.
Ben sana çok kaslarımı göstereceğim sana. Dur dur.
Gel kanka.
Nerede? Ha burada. Bak.
Gel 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 gel.
Dur dur bak sen kaslarımı göstereceğim bak.
Oo kendimi atıyorum.
Videoya çek beni. Beni videoya çek.
Çekiyorum. Uy. Ha sen mi bunu aldın yoksa?
Yok buradan aldım. Neyse kapat kapat, batarya bitmesin. Sağ üst köşede yazıyor.
Ben gidelim. Uy gidiyoruz. Ben uzaya mı gidiyoruz biz?
Yo. Yani bir yere götürüyor bize. Korku yerinde. Şimdi bak, canavar bulduğumuzda onu çek.
Kanka el feneri aldın mı? El feneri.
Hayır.
Ya kanka gel.
<laughs> Ama hayır. Oyunu yatağa gideriz. O hayır, olmaz olmaz. Daha gidemeyiz. Gidemeyiz.
Hemen kanka aldım.
Oyun bize yatağa sokar.
Korkuyorum.
Gel gel bak. Aşağı atlayacağız.
Örümceği de götürdüm.
Atla atla aşağı. Aşağıda canavarlar var bak. Çatal var. Çatalı çek. Çatal var. Çek. Bir sürü şey var. Örümcek de var. Çek hepsini. Çatalı çok çek bu arada.
Çekiyorum.
Bana ver, bana ver, bana ver. Bana ver. Bana ver. Sen yapamıyorsun. Çekmeyi bırak. Bana ver. Sen yapamazsın. Öleceğim, öleceğim.
Zormuş. Ben de.
Öleceğim. Ver sen şu kamerayı, sen öleceksin, ver. Sen ver en iyisi.
Al kanka ben bıraktım.
Tamam.
Öldüm artık.
Tamam, bunu daha çekme gerekiyor. Ben en iyisi yukarı gideyim. Yoksa öleceğim. Ya çıkamıyorum. Ya hayır ya, oyunun bugu var. Ya of ya.
Tamam dur ya.
Çıkamıyorum. Evet gel, yatağa yatmamız gerekiyor galiba. Yok. Aa, evet.
Dur kanka ekranı yap.
Yapamıyoruz. Ya. Yok, yapamıyoruz. Bu son gündü zaten. Ya.
Son gün mü bu?
Evet, son gün. Yani bu iki günde 960 görüntülenme yaparsak ikinci seviyeye geçiyoruz. Biz şeyle yapmıştık Ateş'le beraber. Şimdi yapamadık. Bir de diğerinde, diğer seviyede 4000 1K istiyor. Yani 4.1K istiyor. Neyse o zaman videonun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, bu videoyu sevdiyseniz abone olup like atıp yorumlara güzel şeyler yazıp bildirimleri açmayı... Aa, düşüyorum lan. Bay bay. <laughs> Allah'a emanet olun.